Ama kibiri yüzünden cennetten kovuldu. Bizi suçladı. Şimdi buz gibi bir zindanda bizi yok etmeye hedefliyor. Tek umudumuz benim çırağım Skunk.
Yo, Skunk Fu, dünyanın düzenini dengelersin. Yaşlı bilge panda ve kardeşlerin nesin? Tilki, tavşan, domuz, yılan ve arılar. Ördek kaplana karşı ninja maymunlar ve babun. Kötü ruhlu ejder Skunk'ı yenemez, onu alt edemez. Göldeki ejderden koruyalım vadiyi. Aklımız ve gücümüzle kullanalım dümeni. Yin, yang ve gölge boksu tekniği. Maymunlar hoplar ama yenemezler yüreği. Yo!
Kabul edilme sanatı.
Vay! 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 Ay!
Ay! Aa, oh. Aa, oh, oy, oy.
Aa, affedersin kaplan. Panda'nın bana öğrettiği bir hamleyi çalışıyordum da.
Ha.
Popo kırıcı.
Oh, ben korkmadım ki. Senin derste öğrendiklerin sadece çocuk hamleleri.
Çocuk hamleleri mi?
Tüh! Savaşçılığa kabul edilmeden gerçek bir savaşçı olamazsın çünkü, değil mi?
Aha, peki o ne demek?
Basit. Ninja Maymun Akademisi'nin ileri Kung Fu bilimi ve sanatı genç kolejciler bölümündeki 36 odadan kendi tarzında dövüşerek galip çıkacaksın. NMAJCOAKAS yani. Her odada maymunlar mükemmel ve en yeni dövüş sanatlarını sergiler. Muz boksu, kaşık duellosu. Ve ilk 35 odayı geçebilsen bile 36. odayı aşmadan bu işi başarmış sayılmazsın.
Oo.
O odalarda neler olduğu sırdır ve senede bir kez açılır.
Siz ikiniz savaşçı kabulü hakkında mı konuşuyorsunuz yoksa?
Evet. Aa, sen yapmış mıydın?
Bunu yapmazsan gerçek bir savaşçı sayılmazsın.
İşte bu kabul çocukları yetişkinlerden ayırır.
Hey!
Belki bir gün bunun sen de anlamını anlarsın.
Hey, ben çocuk değilim. Eğer siz yapabildiyseniz ben de yapabilirim.
Ve domuz da yapabilir. Savaş topu! Hey yo!
Bana da bir tane atar mısınız? Ha, elim yok ya. Evet, teşekkür ederim.
Hey domuz, sen de mi daha kabul edilmedin?
Birisi ne zaman ben maymun akademisine doğru gidiyorum dese ben banyoya gittiklerini düşünürdüm, biliyor musunuz?
İyi o zaman sen de benimle gelebilirsin.
Olamaz. Sadece biriniz 36. odaya geçebilirsiniz. Diğeri gelecek seneye kadar beklemek zorunda.
Ha?
Ha?
Ay!
Wow!
Aa!
Kendi kabul törenimi hatırladım bir an.
Oh. Pekala domuz, bir yarışta olduğumuzu biliyorum. Ama belki de birlikte gizlice içeri girmeyi... Oh hayır.
Ay, ay bu çok havalı. Ay, ay, ay yeter ama.
Hı? Aha! Üzgünüm domuz ama iyi çocuklar en son bitirirler.
Ay, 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 kesin.
<laughs>
Au, umarım canımın acıdığını biliyorsunuzdur.
Of ya! Neden her zaman iyi bir çocuk olmak zorundayım bilmiyorum. Hey! Yahay! Ay çok soğukmuş. Bunlar buzdan yapılmış. Ay, ay, aha. Aa. Sopayı katı tutmak için yeniden dondurmak zorundasın. Aa, hay. <laughs> Çok havalı. Ay, biraz fazla havalıymış. Şimdi nerede kalmıştık? <laughs> Ha, evet. Ay! Ay! Ha! Hu, ha, hu. Hiya! Ay! Ya! Ah! Ah, ha, ha. Ah, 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 ah. Ne oldu? Uh-oh. Aa, çok havalı. Pekala domuz, boşuna zaman harcamana gerek yok.
Au, hiçbir dövüşte yenilmedim. Ne müthiş değil mi?
Biliyor musunuz çocuklar, akademideki en korkunç bölüm orasıydı. <laughs> Ve sonra bir sonraki odaya adım attığım zaman...
Bir dakika. Senin ayakların yok ki.
Ben yalan söylüyorum. Ben savaşçı kulübüne hiç gitmedim ki. Çok utanıyorum. Başımı ellerimin arasına gömmek istiyorum ama ellerim yok ki benim. <laughs>
Ay, domuz, bekleseydin. Ben Sana yardım etmek istiyorum. Ay.
Bana da aynı şeyi yaptı.
Aha. Bunu nasıl yaptın? Ha? Beni izlemeye hazır ol. Ay. Ha! Domuz kaç!
Domuz kaç ne demek? Aa!
Ay! Sola zıpla! Hemen!
Sen aklını mı kaçırdın?
Ay, ay, ay.
Aa, au! Au! Au!
Hey elastik maymun, buradayım.
Aa, aa!
Yakalayamazsın ki.
Vay Skunk! Söyleyecek söz bulamıyorum. Bana baksana. Sen yeniksin.
Bu kadar. Artık sana yardım etmeyeceğim. Pekala. <laughs> Bu çok garip.
Benim kimsenin bilmediği ikinci göbek bağımdan bile daha garip.
Bu oda içimizde ne olduğunu gösteriyor. Neler düşündüğümüzü de.
Şu Skunk'ı gerçekten dövebilirim. O her zaman yeniktir. Bu çocukla arkadaşlık ettiğime inanamıyorum.
Ay, yeter artık. Artık sana yardım etmiyorum. Neden yardım edeyim ki zaten? Bu benim 36. odayı ilk önce varabilme şansımı yok eder. Bu kabul işinin ana amacı artık bize çocuk gibi davranılmasını önlemek değil mi? Sen yetişkin davranılmayı hak etmiyorsun. Çünkü kötü bir çocuk gibi davranıyorsun. Ha! Yalnız kalırsan ve pataklanırsan bana ne?
Ben yaşça senden büyüğüm ama herkes bana senden daha saygı duyuyor. Bunun nedenini bilmiyorum ama bana yetişkin bir domuz gibi davranılması için her şeyi yapmaya hazırım.
Vay canına, bunları bilmiyordum.
Evet, ben de bilmiyordum.
Bunu yapamamış olabilirsin. Ama ben akademiye gidişimi hatırlıyorum da şimdi tam da gözümün önüne geldi bak. O korkunç muzdan duvarlar, o korkunç merdivenler. Aa, oh.
Pekala. Ben de itiraf ediyorum. İçeri giremeyecek kadar çok korkmuştum.
Ne?
Ben de yalan söylemiştim, evet.
Sen de mi?
Evet öyle. Yani sonuçta ben bir balığım ve akademide o kadar uzun süre duracak kadar havasız kalamam.
35. oda. Neredeyse geldik.
Bence burada hala çalışma var.
Baksana, en son odanın girişi. Hayır, kapanıyor. Bak, kapanıyor işte.
Ha?
Ha, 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 kara, kara, popo kırıcı. Bak domuz, oraya sadece birimizin gidebileceğini biliyorsun, tamam mı? Bence bu sen olmalısın.
Ne?
Ha ha ha! Git artık, sana yetişkin gibi davranılmasını çok istediğini biliyorum. Ay!
Hayır, sen git. Sen haklıydın. Eğer bana yetişkin gibi davranılmasını istiyorsa böyle davranmalıyım. Git hadi. Ay.
Ay!
Oh.
Domuz, buna zamanımız yok. Git artık.
Ay.
Ay, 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 ay.
Neyse, en azından bu konuda yetişkin olduk.
Ve böylece bitmiş oldu. Bizim hakkımızda haklıydınız. Biz sizler gibi gerçek savaşçı değiliz.
Evet, bu konuda öyle.
Oh, oh.
Ama bir gün oraya ulaşacaksın.
<laughs>
Denemekten yılmayın.
Evet, denemekten yılmayın.
<laughs>
<laughs>